Merhaba sevgili izleyiciler. Galatasaray Dinamo Kiev maçının ardından birlikteyiz. Öncelikle bütün Türkiye'ye başsağlığı diliyorum. Bolu Kartalkaya'da yaşananlar, orada hayatını kaybedenler için hepimiz çok üzgünüz. Galatasaray Dinamo Kiev maçına döndüğümüzde bu maç öncesinde <clears throat> Galatasaray bir üst tura çıkmayı garantilemişti. Ama direkt son 16 turuna çıkabilmek için ilk 8'de kalması gerekiyor biliyorsunuz. İlk 24'te kalmayı garantilemişti. Bu maçta önemliydi. Dinamo Kiev adı çok büyük, kültürü çok büyük bir kulüp. Şu anda da Ukrayna Ligi'nin lideri, Ukrayna Ligi kış arasında. Ancak Dinamo Kiev'in UEFA Avrupa Ligi performansı çok kötü. Yani bu maça gelinceye kadar 6 karşılaşmada 0 puan ve de atabildikleri gol sayısı sadece 1, yediği gol sayısı 15'ti. Ve Galatasaray bu maça çıkarken kazanabileceği 3 puanın kendisini o ilk 8'e sokacağının farkındaydı. Böyle bir maça çıktı Galatasaray. Son haftalarda yaşanan sıkıntılar, özellikle son Hatay maçında çok fazla su yüzüne çıkan sıkıntıların ortadan kalkmasını herkes istiyordu. Aslında her şey Galatasaray için çok da iyi başladı. Yani daha maçın başında iki stoperinin golleriyle 2-0'lık bir üstünlüğü sağladı Galatasaray. Yani Galatasaray birinci vitesle ikinci vites arası bir noktada mücadele etti bu bölümde. Çok kendini yormadı ama kalitesiyle, gücüyle ve iki stoperinin Sanchez ve Abdülkerim'in özel vuruşlarıyla 2-0'lık üstünlüğü ele geçirdi. Açıkçası orada hani maçın buradan dönebileceğini, maçın Dinamo Kiev'in buradan canlanabileceğini düşünmek çok hayalperestlik gibi olurdu o dakikalarda. Ama Galatasaray'ın maalesef özellikle Avrupa Ligi'nde ve son dönemde tüm maçlarında, yani 11 maçtır gol yiyor Galatasaray. Bunun içinde Avrupa Ligi de var, Lig de var, Türkiye Kupası da var. Ve yine gol yemeyi başardı. İlk yarının sonlarına doğru inanılmaz bireysel hatalar ve en sonunda da kaleci Muslera'nın hatalı çıkışı 2-1'i getirdi. Şimdi sizin rakibiniz <clears throat> ne kadar iddiasız olursa olsun, artık bir üst tura çıkma ihtimali olmasa da ligdeki rakipleriniz, ligde yerleri aşağılardan yukarılara çıkma ihtimali çok az bile olsa, siz onlara bu umudu, bu şansı verdiğinizde, hani gelin gol atın <clears throat> diye onlara bu şansı verdiğinizde onlar da bu fırsatı değerlendirirler. Bir de üstüne devre arasına, <clears throat> soyunma odasına umutlanarak giderler. Yani Galatasaray maçın ilk yarısında 2-0'dan sonra öyle acayip bir gol yiyerek devreyi kapatmasaydı bu maç çok farklı noktalara gidebilirdi. <clears throat> Ancak şunu ifade etmek gerekiyor. Bu maçın ilk yarısında Galatasaray 4'e 5'e götürebilecek bir güç farkını kullanamadı. Yani Galatasaray takımı o ligin ve Avrupa Ligi'nin ilk bölümündeki iştahla futbol oynamıyor şu anda. Bunda yorgunluk, bazı oyuncuların çok ciddi şekilde form düşüklüğü çok net. Artı Sara'nın <clears throat> sakatlığı, Sara'nın olmadığında takımın kimyasının bozulduğu çok net. Böyle olduğunda da Galatasaray 2-0'da bile rahat edemiyor. <clears throat> Ki bir de üstüne şunu ifade etmek lazım. Şimdi Osimhen Türkiye Ligi'nin çok üzerinde bir golcü, futbolcu. <clears throat> Avrupa Ligi'nin bile üzerinde bir futbolcu. Ancak onda da çok büyük bir düşüş var. Yani çok offside'a düşüyor. Çok istekli olmasına rağmen gol vuruşlarında onun genel klasik ortalamasının çok altında isabetli oynuyor. Bütün bu isteğine, bütün bu çabasına rağmen. Yani bu genel sorunun Galatasaray'daki nedenini bilemiyorum. Yani bunu hocanın araştırması gerekiyor. Sadece yorgunlukla açıklanabileceğini de düşünmüyorum. Bazı oyuncular için evet, yani Mertens 37-38 yaşında. Hem ligde hem Türkiye Kupası'nda hem Avrupa Ligi'nde hepsinde oynamak ona fazla geliyor olabilir mesela. Ama hani Osimhen'in durumunu ben de açıkçası merak ediyorum. Çünkü hakikaten oyuncu kalitesi olarak, fizik olarak Avrupa'da bile üstte bir oyuncu. Yani Dinamo Kiev'in onunla fiziksel olarak baş edebilecek bir oyuncusu yok. Ama o son vuruşlarda Osimhen'deki kalitenin düşmesi Galatasaray'ı da etkiliyor. Neden etkiliyor? Çünkü bazı maçlarda <clears throat> artık son öldürücü darbenin vurulması gerekiyor. İkinci yarının başında Galatasaray takımı yine çaba sarf etti gol atmak için ve üçüncü golü de buldu. O da aslında ilginç. Yani bir kere bugün maçın yıldızlarından birisi Estonyalı hakemdi, Kuver. Şimdi çok ilginç bir şey oldu. Diyeceksiniz ki yanlış bir hareketin <clears throat> iyisi mi olur? Yani ikinci sarı karttan Barış Alper'i attı önce Kuver. Ardından VAR müdahale etti. Bir penaltı olduğu Barış'a ortaya çıktı. Kartı iptal etti ve penaltı noktasını gösterdi Kuver. Diyeceksiniz ki bu normal. Ancak biz ülkemizde artık bu normalleri bile göremez hale geldik. Bakın, Kuver ev sahibi ve favori takımın oyuncusunun elle oynadığını gördü. Penaltıyı göremedi ama elle oynadığını gördü. Ve hiçbir tereddüt göstermeden, sağına soluna bakmadan direkt gitti. Barış Alper'e ikinci sarı kartını verip oyundan attı. <clears throat> Ardından kendisi uyarıldı.
Gitti, izledi, hatasını anladı. Barış Alper'den ikinci sarı kartı Barış Alper'in iptal edildi. Penaltıya hükmetti. Şimdi bu kadar basit bir şeyi bile beceremiyoruz Türkiye'de. Bu çok önemli. Yani bugün Couver bakıyorum sosyal medyada da büyük övgü almış. Maçın genelindeki performansından dolayı. Yani oyunu oynatması pozitif bir hakem. 3-1 olduğunda yine herkes tamam bu iş artık bitti dedi. Yani Galatasaray'ın maçın ikinci yarısında 3-1'den bu maçı veremeyeceğini düşündü. Ama Galatasaray yine inanılmazı başardı. Yani Yarmolenko 36 yaşında o da. Bir dönem hakikaten Avrupa'nın en önde gelen kanat oyuncularından bir tanesiydi Yarmolenko. Ama artık futbolunun son dönemi, o da bir Arap Yarımadası yaptı. Dinamo Kiev'e geri döndü. Yuva'ya geri döndü ve artık futbolunun son demlerinde. Ama Yarmolenko maçın ikinci yarısına damga vurdu ve attığı üst üste iki golle maçı 3-3'e getirdi. Burada tabii seyirci ciddi tepki vermeye başladı. Yani <clears throat> öncelikle gollerde hatalı olduğunu düşündü ki hatalıydı. Kaleci Muslera ıslıklandı. Ancak tabii yani şimdi futbol acayip bir oyun. Şimdi Muslera 2010 yılından beri, 2011 yılından beri Galatasaray'ın kalesini koruyor. Yani 13 yıldır, 14 yıldır Galatasaray'ın kalesinde. Ya ben size söyleyeyim, en az iki şampiyonluğu Galatasaray'ın Muslera'ya yazar. Yani Muslera'nın son haftalarındaki inanılmaz performanslarıyla Galatasaray'a şampiyonluk getirdiği sezonlar var. Ya bunu kimse inkar edemez. Şimdi maalesef artık futbolunun son döneminde ve zannediyorum biraz konsantrasyon eksikliği de hissediyor. Bir de biliyorsunuz geçen sene bir takım başka olaylara girdi bu meşhur fon meselesinde, davasında çok fazla adı geçti. Yani futbol dışında daha önce çok görmediğimiz kadar adı geçti Muslera'nın ve zannediyorum ki futbol olan konsantrasyonunda da çok ciddi eksilmeler var. Ve ciddi şekilde bu maçta da hatalar yaptı. Ama hani bunca yılın hatırına Muslera ıslıklanır mı, ıslıklanmaz mı? Bu apayrı bir soru. Ben ıslıklamam. Ben ıslıklama yanlısı değilim. Hani mutlaka buna tersini düşünenleriniz vardır. Ama ben açıkçası biraz Muslera'ya o anlamda haksızlık yapıldığını düşünüyorum ıslıklayarak. Çünkü 14 yıl içinde Galatasaray'a o kadar büyük başarılar kazandırdı ki Muslera. Birçoğunda da bunun da son birkaç yılını kaptan olarak bu başarılara imza attı. <clears throat> Sene sonunda da gidecek diye <clears throat> konuşuluyor zaten. Futbolu bırakacağı söyleniyor. Hep beraber göreceğiz ama öyle ya da böyle Galatasaray'ın takım savunmasının ve kalecisinin çok büyük sıkıntı verdiğini söylememiz gerekiyor. Şöyle diyelim, <clears throat> yıllar önce rahmetli Erhan Önal Galatasaray gol yediğinde kendisine savunma sorulduğunda golü savunma yemez takım yer derdi. Galatasaray takımı gol yiyor. Evet, Muslera da hata yapıyor, savunma oyuncuları da hata yapıyor ama Galatasaray'ın takım savunması çok geçirgen. Yani Torreira'nın o <clears throat> cansiperhane oyunu bizleri yanıltıyor. Takım savunması sadece bir oyuncunun <clears throat> sağa sola koşturup topları atlaması değildir. Galatasaray takımında bu çok büyük bir sorun ve kendi seviyesinin çok altında takımlar önünde zorlanmasına neden oluyor bu. Yani Rigas maçı, Malmö maçı, Elfsborg maçı, yedikleri goller hatırlarda. Yani <clears throat> olacak iş değil. Ligde de bu yansımaya başladı. Bu açıdan Galatasaray'ın takım savunması konusunda belki bir transfer dönemi bitmeden kadrosunu da genişletmesi gerekiyor. Bunu söylemek lazım. Çünkü şimdi şöyle bir şey var. Herkes şunu konuşuyordu. Ya 2000 yılında Galatasaray UEFA Kupası'nı kazandı. Bu sene de kazanacak. Öyle de böyle. Ancak bu takım savunmasıyla Galatasaray UEFA Kupası falan kazanamaz. Bir sonraki turda elenir zaten. Yani orayı siz eğer oraya bir takviye yapmazsanız, çünkü orada eksik var belli. Galatasaray o zaman bırakın kupayı kazanmayı, bir sonraki turda kimle oynarsa oynasın, bak takım ismi bile vermiyorum, elenir. Yani bunun altını çizmek gerekiyor öncelikle. Galatasaray'ın nerede eksiği olduğunu, nerede personel alması gerektiğini iyi düşünmek gerekiyor. Bunu söylemek lazım. Ama sonuçta Galatasaray daha önceki maçlarında hiç yenilmediği için hani bu bir puanla Galatasaray'ın ilk 8 şansı bitmiş değil. Şimdi tabii ki Galatasaray Salı oynadı maçını. Daha Perşembe günü diğer maçlar tamamı oynanacak maçların. Perşembe günü yapacağımız değerlendirmede Galatasaray'ın son durumunu konuşacağız ilk 8 için. Ama hani bir puan çok ölümcül bir sıkıntı yaratmayabilir. Ancak olayın oluş şekli, rakibin ligde şu ana kadar ilk puanlarını almış olması, Galatasaray'ın son 11 resmi maçının tamamında gol yemesi, 17 gol yemesi. Ya bunlar önemli sıkıntılar.
Ligin ilk bölümünde, Türkiye Ligi'nin ilk bölümünde alınan puanların ikinci yarıda alınıp alınmayacağı sorusunu beraberinde getiriyor bu. Başta da dediğim gibi Osimhen'in yeniden o tırnak içinde öldürücü formunu yeniden yakalaması gerekiyor. Bugünkü yayınımız bu kadar. Bundan sonraki günlerimizde yarın Beşiktaş'ın maçı var. Perşembe günü Fenerbahçe'nin maçları var Avrupa'da. Onları da konuşmaya ve hatta onlar konuşurken zaman zaman yine bugünkü maça geri dönmeye devam edeceğiz. Hoşça kalın.